Buralarda hiç uyuyan var mı?
Evet, izin verdiğimizde. Burada bekle.
Kaç bench basıyorsun?
Bilmiyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü aptalca.
Hadi. Bana karşı sen yapalım.
Hayır, sağ ol.
Çünkü bir ödleksin.
Bench press bir şeyi kanıtlamaz. Güçlü olanı bilmek istiyorsan, Bavyera bilek güreşi.
Hiç duymadım.
Preacher bench'inin arkasına geç. Dirseğini pede koy. Bilek güreşi yapacak gibi kolunu uzatıp yumruk yap. Yumruğunu tutacağım ve pede doğru çekeceğim, beni durdurmaya çalışacaksın. Senin gücüne karşı benimki.
Çok kolay.
Üç, iki...
Beklediğinden zayıfsın.
Affedersin. Elim kaydı işte.
Seni şimdi geberteceğim.
Kesin şunu. Kamyon hazır.
Kamyon bekleyebilir.
Yapılacak işler var ve patron yapılmasını istiyor. Gidelim.
Üzerine buz koy.